İlahi sistemin hayatımıza dokunduğu anlar. Aziz dostlar, bilinç ve evren arasında gizemli bir bağ vardır. yirminci yüzyılın başında keşfedilen kuantum fiziği de yaptığı bilimsel deneylerle aynı sonuca ulaşmıştır. Hayatımızda ilahi bir programın işlemekte olduğunun ipuçları biraz dikkatle, biraz farkındalıkla bakıldığı zaman gözler önüne serilir. Yaratanın sistemi ayrıntılarda gizlidir. Bu ilahi sistemi kuran aynı zamanda sistemin içindedir de. Hayatımızda öyle olaylar vardır ki bu gizemli bağlantıyı hissetmemek mümkün değildir. Uzun süredir görmediğiniz bir dostunuz birdenbire aklınıza gelir ve kısa bir süre sonra onunla bir yerde karşılaşıverirsiniz. Çok sevdiğiniz bir yakınınız hastadır ve iyileşmesi piyasada bulunması mümkün olmayan bir ilaca bağlıdır. Ummadığınız bir mahalle eczanesinde ümitsizce sorduğunuz o ilacı buluverirsiniz. İslam kültüründe tevafuk denilen bu olaya ünlü psikolog Carl Gustav Jung anlamlı tesadüf veya eş zamanlılık adını vermiş ve bu eş zamanlı karşılaşmaların mahiyeti üzerinde uzun çalışmalar yapmıştır. Andaki düşünceniz geçmişi de geleceği de etkileyebilir, değiştirebilir. Zira geçmiş de gelecek de sabit değildir. Bu bilgiyle ilgili kuantum olasılıklar dalgası tespitini hatırlatırım parantez arasında. Farkında değiliz ama hayatımızı yönlendiren faktör düşüncelerimizdir. Jung, eş zamanlılık mekanizmasını şöyle izah etmeye çalışıyor. Düşüncelerimiz gelecekteki olayları meydana getirecek olasılıklar dalgasını çekim yasasına bağlı olarak etkiler. Sonuçta düşüncelerin etkilediği gelecekteki olay düşüncenin yansıması olarak gerçekleşebilir. Gelecekteki olayın andaki düşüncemiz ile gerçekleşmesi için maddi dünyadaki fiziksel olayların geçmişe uzanması ve andaki düşüncemizden önceki durumları değiştirmesi gerekebilir. Jung buna manifestasyon senkronitesi diyor. Yani manifestasyon tezahür demek, senkronitede eş zamanlılık demektir. Yani andaki bir düşüncemizin, bir arzumuzun gelecekte gerçekleşmesi için o düşüncenin hem gelecekteki bazı olayları hem geçmişteki bazı olayları tetikleyerek uygun hale getirmesi gerekebilir. Bunun için andaki düşünce enerjisinin geçmişe de uzanması icap eder.
Kuantum fiziğinin keşfinden önce bu mekanizmanın anlatımı muhakkak ki herkese saçma gelirdi. Ancak kuantum olasılıklar dalgası, kuantum dolanıklık, kuantum sıçrama, kuantum birleşik alan, maddenin bilinç karşısında dalga hareketinden e, nokta hareketine geçmesi keşifleri insan düşüncesinde adeta bir çığır açmıştır aziz dostlar. Nitekim bilincimizin şimdiki andan geçmişi de geleceği de etkilediğini düşünen e, bilimsel görüşler, sistemler çoğalmaktadır. Yani şimdiki seçimlerimiz geçmişteki olayları, kuantum süreçlerini etkileyebilir. Bu bilgiler ışığında e, duanın da e, ne kadar önemli olduğunu hatırlatırım. Zira duanın mekanizması da farklı olmasa gerek. Aziz dostlar, düşünce enerjisi gelecekteki olasılıklar dalgalarından gerekli bir olasılığı çekim yasasına göre tetikler ve o olasılık düşüncemizin yansıması olarak tezahür eder. Mikro aleme fokus yapıldığında, atom ve atom altı aleme gelindiğinde ortada madde diye bir şey kalmadığını, bir enerji sonsuzluğu ile karşılaşıldığını belirtmiştik. Ve ben bu enerji sonsuzluğuna ilahi yayın demiştim. Daha önceki videolarımdan bilirsiniz. Malumunuz enerji yok edilemez, var da edilemez. Ee, enerjinin sakımı prensibine göre enerji ancak dönüşür. Bir halden başka hale dönüşür. Sadece madde değil, düşünce de, bilinç de, ruh da bir enerjidir. Yani bilincin beyne bağlı olmayan kısmına, beyni aşan kısmına ruh demiştik. O halde enerji e, nasıl ne var ne de yok edilemez, sadece dönüşürse enerjinin sakımı prensibi, e, bir enerji olan, enerji beden olan ruh da beden ölümünden sonra yok olmaz, kaybolmaz, dönüşüm yaşar. Bu bilgiyi de burada belirtelim. Peki enerji nedir? Enerjinin tam tanımı henüz yapılamamıştır. Enerjiyi potansiyel bir güç olarak yetersiz tanımlamaktayız. Ben ilahi yayındır sözümü tekrarlıyorum. Zira evrende enerjisiz hiçbir şey yoktur. Maddeyi meydana getiren de yoğunlaşmış enerjidir, maddenin yapısına göre. Zaten sıfır ısı noktasında bile maddeyi meydana getiren moleküllerin, atomların hareket ettikleri tespit edilmiştir. Bu hareketlilik enerjinin varlığını gösterir. Nitekim tevafuk veya eş zamanlılığı meydana getiren düşüncelerimizin andan gelecekteki bir olay için geçmişi kullandığını belirttik.
Düşüncenin kendisi de bir enerjidir dedik ve demek ki andaki düşünce enerjisi geçmişteki enerjileri tetikliyor ve böylece gelecekteki olayları meydana getirecek olan enerjilerin, e, yani gelecekteki e, olayları meydana getirecek olan enerjilerin andaki düşüncelerimize uygun eş zamanlı olasılıkları seçmesini sağlıyor. Bilmem ifade edebildim. Einstein diyor ki, sahip olmayı istediğiniz gerçekliğin frekansına uyumlandığınızda artık yapacak bir şey yoktur. O gerçeklik size ait olur. Bundan başka bir yol yoktur. Bunun adı felsefe değil, fiziktir. Burada şu söz fevkalade önemlidir aziz dostlar. Sahip olmayı istediğiniz gerçekliğin frekansına uyumlandığınızda o gerçeklik size ait olur. Bu sözden çıkan anlama göre tasavvuf ehlinin tayyi mekan, tayyi zaman, yani zamanda ve mekanda gidip gelmelerinin mekanizması böyle olmalıdır. Sevgili dostlar, eksi iki yüz yetmiş üç derecede de, derece de evrende önemli bir sınırdır. Nasıl ışık hızı bir sınır? Eksi iki yüz yetmiş üç derecede e, bir sınırdır. Bu ısı derecesinde madde ısı vermiyor. Artık enerjisini bitiriyor. Entropi azalıyor ve ortada madde diye bir şey kalmıyor. Entropi yasasına göre enerji e, sabit kalmaz. Düzenden düzensizliğe doğru hareket eder. Bu bir kuraldır. Yani bir e, ne diyeyim sopayı veya bir kalemi şöyle dik vaziyette masanın üstünde dengeleyin, bırakın. E, o duracaktır ama bir müddet sonra e, enerjisi tükenecek, düşecektir. Yani entropi yasası. İşte mesela yirmi sekiz yaşındaki halin, halimizi düşünelim. E, ondan sonra altmış beş, yetmiş, yetmiş beş yaşındaki halimiz, yani devamlı bir e, çöküş, bir e, yaşlanma e, prosesi cereyan etmektedir. E, şimdi bu eksi iki yüz yetmiş üç derecenin şartlarında, yani maddenin bittiği şartlarda değişik bir boyuta geçildiğinden, düşünceye tabi değişik yapıların ortaya çıktığından bahsedebiliriz. Çok ilginç bir bilgidir bu. Shit, Değişim adlı bir film var. Bu konuyla bağlantılı olarak izlemenizi öneririm. Google'dan derhal bulabilirsiniz. YouTube'dan da bulabilirsiniz. Önce elementleri, sonra maddeyi meydana getiren atomların çekirdek ve etrafında titreşen elektronlarının arasındaki mesafe orantılarsak muazzamdır aziz dostlar. Ve atomun yüzde doksan dokuzu boşluk enerjisidir.
Demek ki karanlık maddeyi, karanlık enerjiyi de hesaba katarsak evrenin sadece yüzde beşini algılayabilmekteyiz. Evrenin gerisinde yani yüzde doksan beşinde ne var? Evet, buralarda sonsuz enerji dalgaları olduğunu kuantum fiziğiyle öğrendik. Ama madde zaman içinden evrenin tamamını beyine bağlı bu aklımızla anlamamız imkansız gibidir. Bu bakımdan gönül gözü, sezgi gibi, muhayyele gibi, inanç gücü gibi manevi melekelerimizi geliştirmenin zamanı artık gelmiş ve hatta geçmektedir. Bu bilgiler ile bağlantılı olarak Heisenberg'in kuantum belirsizlik ilkesini ve kuantum olasılıklar dalgası görüşlerini de hatırlatırım. Yani bilmeyenlerin izlemesinde fayda var bu anlatılanları anlamak bakımından. Hazreti Mevlana der ki, birçok videoda belirttim. Dünyada olabilecek her bir olay için misal aleminde sayısız ihtimal uyur. Siz ağzınızdan çıkardığınız sözlerle o ihtimalleri uyandırırsınız. Güzel kelimeler söyleyin ki güzel ihtimaller uyansın. İnsanın kaderine müdahalesi buradadır. Jung'un yorumuna göre gelecekteki bir olayın gerçekleşmesi için kolektif bilinçaltı sistem geçmişe uzanır ve gerçekleşmesini istediğimiz olayla bağlantılı olan geçmişteki olayları düzenler. Hani o bulunulması ümitsiz olan ilaç örneğini düşünelim. Sizin andaki düşünce enerjiniz o ilacın tedarikini gelecekte eş zamanlı olarak eşleştirmek için geçmişe gitmiş ve o zamana ait olasılıkları etkilemiştir. Yani hem geçmiş hem de gelecek andaki bilinci, bilincimizden etkileniyorlar. Jung'un bahsettiği kolektif bilinçaltı kavramı tüm insanlarda ortak olan duyguları, düşünceleri içerir. Bu noktada bilincimizin öz varlığımız yani Rabbül Hasımız olduğunu da hatırlatırım. Tasavvufi açıdan baktığımız takdirde. Aziz dostlar, biz insanlar uzay zamana bağlantılı gelişen aklımızla, sınırlı kapasitedeki duyu organlarımızla başımıza gelen acı tatlı olayları, travmatik olayları, hatalarımızı, başarılarımızı tam manasıyla değerlendiremiyoruz. Alışık olduğumuz sebep-sonuç ilişkisiyle izah edemiyoruz. Yetersiz kalıyor. Halbuki hepsi anlamlıdır. Tesadüf yoktur. Anlamlı tesadüf yani tevafuk vardır. Yeri gelmişken şu önemli noktayı belirtelim yalnız. Kader, fıtrat konusuyla eş zamanlılık kavramını karıştırmayalım. Dünyaya geliş şartlarımız, fiziki yapımız, ailemiz, ülkemiz ve ecelimiz ana hatlarıyla kaderimizdir ve asla değişmez. Varoluş, bütün hayatları içine alan muhteşem bir sistemdir.
Bu sistem zamandan ve mekandan münezzehtir. Yani bizim anladığımız lineer zaman ötesinde ve üstünde bir sistemdir. Biz perdenin arkasını göremiyoruz aziz dostlar. Kehf suresinde altmış ve seksen ikinci ayetleri Hızır aleyhisselam ile Hazreti Musa'nın işlerini hatırlatırım. Okumanızda büyük fayda var. Olayların de- derin mahiyeti madde zaman içinden, yani dünyadan göründüğü gibi değildir. Aziz dostlar, beş yüz bin beş yüz yılları arası Orta Çağ karanlığı, sonra Rönesans, Reform derken on dokuzuncu yüzyıldan itibaren felsefenin hudutları içinde mütalaa edilen fizik, kimya, astronomi, biyoloji gibi disiplinler birer birer felsefeden ayrılmış ve başlı başına pozitif bilim olmuşlardır. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda ilk psikofizyoloji laboratuvarını Almanya'da Leipzig'te Wilhelm Wundt kurmuştur ve bu tarih psikolojinin de müsbet bilimler arasında e, kabul edildiğinin tarihi olmuştur. bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Ancak psikoloji ilminin önemli isimleri Wilhelm Wundt, Ivan Pavlov, Sigmund Freud, Alfred Adler dönemlerinde psişik olaylar, manevi olaylar tamamen beyne bağlı olarak mekanistik bir anlayışla ele alınmış, izah edilmeye çalışılmıştır. İlk defa Freudian ekolden Carl Gustav Jung beynin ötesini düşünmüş. Animistik bir yaklaşımla beyni aşan bir tarafımız olduğunu kabul etmiş ve izah etmeye çalışmıştır. Bu yaklaşımından dolayı Jung mistisizm ile eleştirilmiş, pozitif ilimlerden uzaklaştığı suçlamasına maruz kalmıştır. Jung'un kollektif bilinçaltı görüşünü doğrulayan, daha önemlisi evrendeki bilinç madde arasındaki bağlantıyı gözler önüne seren bir deney var. Lawrence Balleir, Malcolm Watson'un yaptığı önemli bir deney var aziz dostlar. Yani insanı e, hayretten hayrete düşüren. Yüzüncü maymun deneyi. Şimdi bin dokuz yüz elli iki yılında e, Pasifik'te Koshima adasında e, kumların arasına maymunların çok sevdiği tatlı patatesler konuyor. Ve maymunlar e, patatesleri çok sevdikleri için geliyorlar. Kumlu olmasına rağmen, kumlardan rahatsız olmalarına rağmen yiyorlar. Bir gün e, dişi bir maymun yakında bulunan bir su birikintisinde patatesi yıkıyor ve öyle yiyor. Durumu annesine de öğretiyor ve diğer arkadaşları da artık patatesleri yıkayarak yemeye başlıyorlar. Bazı, bazı maymunlar ise hala kumlu yemeye devam ediyorlar. altı yıl sonra, bakın deneyin yani elli iki geldik elli sekize, ee, dikkat edilmiş.
Yüzüncü maymunda patatesleri yıkayarak yemeye başlayınca büyük bir değişiklik oluvermiş. Zira yüzüncü maymundan sonra adadaki tüm maymunlar patatesleri, patatesleri yıkayarak yemeye başlamışlar. doksan dokuzdan bir maymun ilavesi ile yüzüncü maymunun patatesleri yıkaması tüm maymunların patatesleri yıkayarak yemelerine sebep olmuş. İlginçtir, bir süre sonra da Koshima adası ile hiçbir bağlantısı olmayan diğer adalardaki maymunlar da patatesleri yıkayarak yemeye başlamışlar. Hatta Japonya anakarasındaki maymunlar da bu davranışı edinmişler. Maymunlar arasında bilinen hiçbir iletişim olmamasına rağmen bu gözlem yüzüncü maymun etkisi görüşünü doğurmuş ve bilim dünyasına girmiştir. Yani kolektif bilinçaltını da düşünelim. Nasıl bir mekanizma, nasıl geçtiyse o artık işte. E, ve evrenle bilinç arasındaki münasebeti de gösteren muhteşem bir deney. Aziz dostlar, şu gerçeği vurgulamak önemlidir. Jung, kuantum fiziğinin keşfi döneminde yaşamış ve bulgulardan etkilenmiş, kuantum fiziği bulgularını görüşlerine yansıtmıştır. Sigmund Freud, Carl Gustav Jung da dahil birçok batılı bilim insanı düşünce sistemlerini oluştururken Kabala'dan da, Budizm'den de, İslam tasavvufundan da etkilenmişler, ilham almışlar, yararlanarak bilimsel sistemlerini oluşturmuşlardır. Nitekim Jung'un eş zamanlılık kavramı anlamı itibariyle zamanımızdan bin dört yüz yıl önce İslam felsefesindeki tevafuk görüşüyle hemen hemen aynıdır. Aziz dostlarım, en içten sevgi ve saygılarımla Allah'a emanet olunuz. Size doyum olmuyor. Görüşmek üzere.